Zamanın birinde bizim Temel Avrupa'ya gezmeye gitmiş. Bir gün canı sıkılmış, şöyle güzel bir bara girmiş. Barmene seslenmiş, "Bana oradan 3 tane buz gibi bira." Barmen şaşırmış ama hazırlayıp vermiş. Temel birinciyi, ikinciyi, üçüncüyü fondiplemiş. Ertesi gün yine aynı, sonraki gün yine aynı. Barmen artık dayanamamış, merakla sormuş. "Affedersiniz beyefendi, bir hikmeti mi var? Neden her seferinde 3 bira birden içiyorsunuz?" Temel gülümseyerek anlatmış. "Ah ah, biz üçüz kardeşiz. Ben, Dursun, bir de Hamdi. Üçümüz de dünyanın farklı köşelerindeyiz. Ama birbirimize söz verdik. Kim ne zaman bir bara gitse, diğer ikisinin yerine de birer kadeh içecek. Onların hatırına içiyorum bu iki birayı." Barmen bu duruma çok duygulanmış. Birkaç gün sonra bizim Temel yine bara gelmiş. Ama bu sefer "Bana 2 bira" demiş. Barmen hemen anlamış, Temel biraları içip kalkarken üzgün bir sesle "Başınız sağ olsun beyefendi. Kardeşlerden birine bir şey oldu galiba" diye sormuş. Temel şöyle bir dönmüş ve cevap vermiş. "Yok canım, ne ölmesi? Ben içkiyi bıraktım da." Hem bu tarz fıkraları seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.